Merhaba dostlarım, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Batman Arkham Origins bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkham Origins'e kaldığımız yerden devam edeceğiz. Fazla bilgi gelmese de bu seriye kendim oyunu sevdiğim için oynuyorum. En son polis merkezi gibi bir yere girmiştik. Böyle adamlar falan dövmüştük. Bakalım şimdi neler olacak. Bu arada videoları beğeniyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Gelişmesinde bayağı bir rol oynuyor. Ha evet burada kalmıştık. Hemen bunlara indirelim. Oyun bir kendine gelsin, bir kasmasa. Dur. Evet, şimdi bunları tek tek alacağız.
Don't lose face with the other citizens in the city.
Jammer'ım var.
Hey, man, look at what he's been having us deal with.
Nerede? Aşağıda.
You think he's worried about losing face? You got a point.
Bu bölüm burada geçer gibime geliyor ama bilmiyorum bakalım. Şöyle inelim sessizce. Oğlum adam var ya, Allah görmedi iyi ki ha. Görse sıkıntı. Şunu indireyim ben hemen. Şimdi başka var mı? Ha şu jammer'layalım. Allah belanı versin. Şuraya saklan. Gir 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 gir.
He won't stay still.
Oğlum nereden gördünüz ya?
What's he smoke?
Şuraya gel de şu jammer'ını bir kırayım ben senin, hadi. Gelsene kardeşim. Bu arada bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Ben bunu Arife gün çekiyorum ama size bayramda gelecek. Kaçtı ya şerefsiz. Nereye kaçtın lan? Vallahi arkanı bir dönsen. Vallahi üç tarafımız da kapatıldı.
Kill his ass! There he is! There he is!
Vallahi buldular beni, kaç. Kaç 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 kaç, git şuraya. Sıkıntı ya. Şu jammer'ı bir halletsek. Ulan adamlar tek tek de dolanmıyor ha. Öldüm öldüm öldüm, vurma.
Hey, bingo! I'm on it!
Evet. Bingo kardeş. Yanlış yaptık.
Oh, gotta say, I thought you'd have more fight in you.
Yanlış yaptık.
A lot more fight.
Kardeş jammer'larla geziyorsunuz, bana şekil şükül yapıyorsunuz ya.
Çık yukarı çık.
He ain't intend to pay up.
Aynı şeyleri bir daha yap. Evet, şimdi Jammer nerede?
Like that, ain't no one gonna trust him again.
Aşağıda.
Lose face with the other syndicates in the city. Hey, man, look at what he's been having us.
Sen bir gel şöyle.
You think he's worried about losing face?
Jammer aşağıda. Kaç kişiler? İki kişi dolanıyorlar ya. Hadi, hadi. Ha gel. Tamam, bundan sonrası kolay. Şimdi bakalım. Bu oradan geliyor, orada oradan. Tamam, şuradan çıkalım. Aç şurayı da. Dur dur, çıkma çıkma dur. Şu ikisini halledelim. Yukarıda kimler var? Burada bayağı adam var lan. Lan ulan arkanda arkadaşın gidiyor, haberin yok lan. Jammer'ı halletmemiz iyi oldu. Şimdi tamam, bundan sonrası basit. Orada da var, yok. Oradan şey yapalım, yukarı çıkalım, dur. Arka arkaya gidiyorlar. Ops. Ulan aniden dönüyorsun ya. Aniden hareket yapılır mı ya? Bu arada arkadaşlar bu 100. videoya ulaştık da. Bir şeyler yapsam mı ki 100 video özel diye düşünüyorum. Montaj şeklinde. Yani tepkiler şeklinde falan ama biraz daha videoların iyi olmasını bekleyeceğim. Ondan sonra 100 video özel bir şey yaparız. Zaten ikiniz mi kaldınız? Tamam, ben size saldırayım şöyle.
There he is! Hey, I got him!
Ya neyi kaptın ya? Hiçbir şey yapamazsın. Gel buraya gel. Gel gel gel. Şşş. O silah bir tarafına montelerim çocuk. Bir dur ya. Ha al. This way al bu yoldan.
I need to enter the security room and look for the Joker.
Tamam tamam, biliyoruz kardeş, biliyoruz ya.
Evet. Bu arada belki bilmeyenler vardır. Ben ağır bir Batman fanıyım. Bakalım neler olacak, dur. Ne yapıyorsun lan? Aha, toplantı yapıyorlar.
Friends, assassins, welcome to our first quarterly performance review.
Dur dur. Sesini de değiştiriyor. Nasıl değiştirmiş?
As you can see here, Batman deaths are coming in far below projections.
Batman'in ölüm değerlerini mi gösteriyor?
We are really gonna have to turn this around.
<laughs> Elektrikçiye bak, bir bok yaptığı yok. Oyun oynuyor.
And by we, I mean you. Got that, Mr. Kushner? Just who the hell are you?
Oo, olaylar karışıyor.
I'm the guy with the money and the gun.
Oo, racon kesiyor. Deli racon kesiyor.
So, when I hire you to kill the Batman, you shut the hell up and kill the Batman!
Seni Batman'i öldürmek için tuttum diyor. Sen de sesini kes ve Batman'i öldür diyor.
So do you have anything else to contribute?
Başka soru var mı gibi öyle bir şey söyledi.
I didn't think so.
Ben de öyle düşünmüştüm dedi. Onu kurtarmaya gider bizimki şimdi. Evet, bizim olduğumuz yere geldi.
This fruitcake is fantastic!
Kek çok iyi diyor ya, <laughs> Allah'ım ya. Tam bir deli.
Anyone want a piece? All right, meeting's adjourned. Get out there and kill the bat.
Oo, hepsi geliyor var ya.
Move it along, big boy.
No, he's coming for you now. And when he gets here, I'm going to kill him.
No, Bane biliyor ya işini.
So you wait.
Bekle diyor.
Well, this should be interesting.
Bu aman ilginç olmalı dedi. Evet. Şimdi elektrikçi elemandan boz kapıyı savaşacağız kesin.
That lift should get me up to the ceiling so I can get out of here.
Yok lan, bundan hiç kavuşmayacağız herhalde biz.
Maybe Electrocutioner's shock gloves could restore power to this platform.
Evet, bu adamla işimiz yok, evet. Anladım. Evet, gelişme aldık. Şok eldivenleri. Evet, ne olacak bundan? Oo, artistin gaza geldi.
Bilmem ne bilmem ne. Nereden gideyim lan? Nereden çıkacağım kardeş? Kapı falan yok mu? Evet arkadaşlar, geri geldim çünkü biz yanlış yere gitmişiz. Buradan şey yapacakmışız, evet. Buradan yukarı doğru çıkacakmışız, öyle bir şeyler. Ulan ta boşu boşuna gittik. Neyse oraları keseceğiz artık. Siz görmezsiniz oraları da.
Excellent. What about Gordon?
No sign of him. He's got no idea anything's going on.
All right. Better be ready to move when I arrive.
Buradan mı attılar onu? Tamam bakalım. Şimdi orası kapalı olduğuna göre buradan gideceğiz.
Were you able to find the Joker, sir?
Yes, he's in the penthouse.
Evet.
I see you profited from my advice. Yet again.
Not yet. Getting to him won't be easy.
Şey diyor.
The elevators are down, and the Joker's men are everywhere.
Geri gel diyor işte, sağlıklı bilmem ne falan.
Well, I've no doubt you'll figure a way up there.
Alfred de korkuyor adam ölecek diye. Haklı yani. Kapı açınca FPS inanılmaz düşüyor ya.
When do we get to off the hotel guests?
Joker says we can kill any employees we find, but we gotta keep the guests locked up.
Yeah? Why is that?
Joker's got all hands redecorating this fine establishment.
Açın la kapıyı, ben geldim.
You ever think who this is all for?
The guests?
By the time we're done with the joint, it's gonna be a damn house of horrors.
Şurada bir şey mi var? Evet.
They're gonna be stuck in it.
<laughs> To think they pay $300 a night for this.
Sounds like a reason.
Bu eldivenler ne işe yarayacak bakalım. Oo, ben geldim. Evet, yan tarafta Shock Gloves diye bir şey çıktı. Demek ki o zaman bu diğer oyunlarda Rampage mod gibi bir şey yani, böyle gücümüz doldukça onu açacağız.
This is what I'm talking.
Ey güzel bir şey yani, avantaj sağlar bize. Çünkü bosslarda adamlar dövemiyor. Yanlarına mal mal adamlar geliyor sonra işte böyle küçük küçük, onlarla uğraşırken faydalı olur yani. Aslında bunu çekmeyecektim. Outlast çekme niyetim vardı çünkü o daha çok izleniyor. Çekeyim dedim yine de ya. Of be, kafama ne getirdin. Dur lan. Evet, çok şeylerini açtım, bakalım ne olacak. Kalk lan ayağa. Oo, fenaymış lan bu.
Well, would you look what the cat dragged in?
Dur dur.
You know you are a little late for supper. Lucky for you, your dear friend Bane just refused to start the meal without you.
Beyin mi? Sensiz yemek istemedim, öyle bir şey diyor herhalde.
Apparently he prefers his dishes served cold.
Yine kapıyı mı açacağız? Evet, oradaki şey onu da aslında tam ana görev değil o da. Olsun.
Ana görev o hikaye dahil etmiyordu. Neyse tamam, boş ver ya. Ne yapacağız sen şuradan? Bu bölüm Bane boss savaşı olur mu? Olmaz muhtemelen çünkü yer yok hard diskte. İkinci bundan sonraki bölümde gelir muhtemelen. Ne oluyor la? Batman o kadar ağırsın ki oha lan. Ne oldu la orada? Adam o kadar ağır ki şey mi çöktü diyecektim de başka bir şey oldu herhalde. Ha, çık bakalım hadi. Dedektif modu açılmıyor. Bir şeyler olacak herhalde.
Go ahead and beg. Ain't gonna help you.
Please don't.
Can't see a thing, man. Think I give a damn about
Hadi in aşağı hadi. Bıraksanıza la adamı. Niye şey yapıyorsunuz?
you? Never die, damn it!
Evet ben hiç ölmem oğlum. Never die diye. <laughs> Bu şok şeyleri dolasıya kadar biz adamları indiriyoruz ki zaten. Oğlum siz kimle uğraşıyorsunuz ya? Bir de laf söz yapıyorsunuz. Size şöyle söyleyeyim. Batman dünyadaki tüm dövüş tekniklerini biliyor. Yani Superman'in şeyle ne söyleyeyim nedir? İnsan şeyinde olsa Superman'i çok rahat indirebilecek bir adam. Bir yumruğu 700 kilo basınç yapıyormuş, evet.
Please, don't hurt me.
I won't. I'm here to help.
Okay, please. Please, they've got my friends, holding them hostage in the overview bar.
Where is that?
The suspended bar between the towers.
Tamam tamam. İşte 700 kilo basınç yapıyor adamın bir yumruğu. Çizgi romanda öyleydi yani. Zaten Batman Superman filminde de gördük. Teknik olarak Superman'in hiçbir şeyi yok yani. Dövüş kapasitesi olarak. Teknikte Batman alır ama Superman de sonuçta Krypton'un olduğu için öyle iş.
That's 2 hotel employees rescued for you, and oh my, I'm still way ahead in the employees killed column.
Dur bakalım ne oluyor? Ne? Birilerini öldürecekmiş falan filan.
I know it's tempting with all these goodies lying around, but don't go helping yourself to a gift.
Seni dinleyemeyeceğim oğlum hiç. Evet. Ne oluyor lan?
There. Don't let them down.
Oğlum patlatacak, öldürecek lan adamları.
Special gift just for you right up here. And it's wrapped in about 400 pounds of muscle.
Anlamadım dediğini kardeş. Evet, gidelim bakalım.
Oh, crap!
Ananı satayım, ne oluyor? Düştüm lan. <laughs> Geri geri. Sen bok yedin.
Uh-oh, Batman, hurry! Someone's about to get shot! <gasps>
Acele et, biri vurulmak üzere falan diyor. Dur. Geliyorum geliyorum. Aa, ne oluyor lan?
Looks like the one getting shot is you! <laughs> Oh, a sucker born every minute.
Bir şey olmadı mı? Olmadı. Ne yapacağız? Ne yapabilirim acaba? Şimdi bir dakika. Kasmayı bir bıraksa. Fraps'ın mallı işte. Oo. Aga bu iş böyle olmaz ki. Ne yapacağız? Hiçbir şey olmuyor buna. Ha, bozdum lan, tamam.
Unfortunate. For you, I mean. For me, it's sole entertainment.
Şimdi orada artistik yapıyordunuz. Gelin bakalım, gelin.
I can't get you. You can't get me. So what are you gonna do?
Oo.
What's you gonna do? Don't think I don't know you're over there.
This freak human?
La bir sus la.
You messed with the wrong crew.
Yo, doğru adamlarla uğraşıyorum.
Watch him. Watch him.
Salak salak kendi adamına mal saldırdı. Oğlum sen Batman'e karşı dövüş tekniklerin hiçbir şey yaramaz lan.
Got something for me?
What do you say we call it?
Al al.
Where Psionists find these guys? Oh, sure, they talk a big game, but put any of them in the old electric chair, and they bawl like little girls.
Evet, açalım. Çamaşırhaneye geldik lan.
Trust me, I've done the research.
Düşünsene buraya atlıyorsun. Evet. Öldük ama. Ölmemişiz lan.
I need to get to the top of this ventilation shaft.
Tamam. Anladım. Ben de fark ettim.
6-2 Brandon. Has Black Mask responded yet?
Bunlar hala Black Mask'i arıyor ya. Salak bunlar.
Son of a bitch, Sionis thinks he can ignore us. What about Gordon?
We got him investigating a B&E out at the abandoned amusement park. But word is Vicky Vale's got wind of this.
Damn it.
Ha dur dur. Deathstroke'un şeyi vardı. Hızlı hızlı. Adamlar ölecek. Neyi çalıştırdık lan? Pervaneyi durdurdu. He tamam. Kesin buradadır.
Yeah, there ain't no sign of him, though. Sure, I got what?
Evet. Sen konuş orada, konuş. Allah'tan atmıyoruz aşağı yani. Öldürmeme gibi bir niyet şeyimiz yok. Yoksa bok yerdin. Orada bir şey mi var? Buradan mı gideceğiz? Yok. Bakalım. Gene aynı yere mi geldik la biz? Yo. Yok yok, aynı yer değil. Tamam. Yalnız beyin bekliyor orada, ayvayı yedik ha.
Well, they really outdid themselves with this penthouse suite. The bathroom has 3 kinds of soap. I mean, who has time for all that cleaning?
Ne güzel Arkham Origins ve Asylum'da şöyle yerde vurduğun zaman öldürebiliyordum. Bunlar da öyle olmuyor bu oyunda. Var da çalışmıyor, anlamadım. CTRL sol tık yapıyoruz, olmuyor. Şunları da halledeyim de bölüm bitiririm muhtemelen. Bu arada tekrar söyleyeyim, bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Evet. Ulan ne yaptınız adama la? Evet dostlarım, bir bölümün daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı mutlaka unutmayın. İzlerken keyif aldıysanız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.